Leonina ve ben sizlere çok özel olan, hayalim olan Afrika kıtasını büyük bir heyecanla sunmak istiyoruz. Gözde onur konuğum, saygıdeğer hükümet liderlerim ve değerli okul yönetimi üyeleri. Özel sektör liderleri, sevgili arkadaşlarım, hanımlar ve beyler, günaydın. Günaydın. Beş yaşındayken annemiz bana Afrika üzerinde bir iz bırakma hedefi koymamı istedi. Bugün Afrika'yı yeşil ve harika, eşsiz bir kıta haline nasıl getirebileceğimizi detaylı bir şekilde konuşmak istiyorum ve insanların çıkarlarını her zaman öncelikli kılacak bir lider olma vizyonumu tüm içtenliğimle paylaşmak istiyorum. Ve Afrika'yı köklü bir şekilde değiştirecek ilerici ve vizyoner liderler yetiştirmek istiyorum. Harika bir kıta haline getirecek liderler. Bu liderlerden bazıları sizsiniz. Sizler liderlersiniz. Biz liderleriz. Afrika dahil birçok kıta ciddi iklim sorunlarıyla başa çıkmakta zorlanıyor. Bu da sonunda hastalıklara, orman yangınlarına, kuraklıklara, sel felaketlerine, gıda güvensizliğine ve hatta sevdiklerimizi kaybetmemize yol açacak. Bu yüzden bu durumu değiştirecek liderlere ihtiyacımız var. Afrika'nın yeşil ve güzel bir yer olma hedefini gerçekleştirmek. Yeşil ve harika Afrika.
Yeşil ve harika Afrika.
Yeşil ve harika Afrika. Afrikalılar, Amerikalılar, Asyalılar ve Avrupalılar olarak hepimiz Tanrı'nın yarattığı biriz. Bu nedenle bizi ölüme götürecek iklim değişikliği nedenlerini durdurmanın yollarını bulmalıyız. Ve Tanrı tarafından bize verilen güzel doğamızın uzantıları. Kendimize sormalıyız, hangi tür bir ülkede nasıl bir yaşam tarzıyla yaşamak istiyoruz? Sera gazlarıyla aşırı şekilde kirlenmiş, iklim değişikliğiyle tehditkar ve korkutucu bir çevrede mi yaşamayı tercih ediyoruz? Yoksa harika liderlere sahip, muhteşem ve nefes kesici bir çevreye sahip bir ülke mi hayal ediyoruz? Geleceğimizi şekillendiren bu seçim, yaşam kalitemizi belirleyecek olan en önemli karar olacaktır. Afrika'nın herkesin keyfini çıkarabileceği daha iyi bir gelecek inşa etmek adına bazı derin ve düşündürücü sorular sorma fırsatı var. Aslında bu sadece bir fırsat değil, bir görevdir. De ki bu bir görev. Bu Afrikalılar olarak bizim sorumlu olduğumuz çok önemli bir görevdir ve bunu mutlaka yapmalıyız. Kalbimiz, gücümüz ve aklımızla. Biz çocuklar ve gençler toplumun en savunmasız olan kesimlerinden biriyiz. Bu nedenle ebeveynlerimizin gelecekte belirlemek istediği hedeflerle uyumlu olabilmemiz için iyi bir yönetime ihtiyaç duyuyoruz. Gerekli olduğunda her zaman yanımızda destekleyici olan, anlayışlı insanlar ve sadece hükümet değil, Afrika'nın tüm vatandaşları da yanımızda.
Biz çocuklar olarak zayıfız. Güçlü olmaya devam edeceğiz çünkü ebeveynlerimizin ve koruyucularımızın destekleriyle birlikte güçlü bir takım oluşturacak, her zorluğun üstesinden gelebilecek bir ekip olacağız. Değişmemiz ve buna inanmalıyız, bunu gerçekleştirmek için inanmamız gerekiyor. O kadar çok çocuk ve genç endişeli, gerçekten endişeliyiz etrafımızdaki değişen dünya hakkında. Çünkü etrafımızdaki değişen dünya gerçekten değişmiyor. Ebeveynler ve koruyucular, bu zihniyetleri değiştirmeniz gerekiyor ve geri adım atmalısınız. Ebeveyn ve koruyucu olarak bu zihniyeti değiştirmeniz ve geri adım atıp çocuklarımız ve gençlerimiz için hangi ülkeyi, hangi toplumu istediğinizi sorgulamanız gerekiyor. Gelecekte Afrika'yı yeşil ve büyük bir kıta haline getirmek için insanlarımızın iklim krizini etkili bir şekilde çözebilecek yeterli eğitim, beceri ve bilgiye sahip olması büyük önem taşıyor. İyi liderlik bir başlangıç noktasıdır. Afrika'yı yeşil ve büyük bir kıta yapmak için daha iyi bir özveri gerekiyor. Garson, özür dilerim, ebeveynler ve rehberler dinliyorsanız lütfen dikkat edin. Eğer çocuklarınız ve gençleriniz için daha iyi bir gelecek istiyorsanız, bunu değiştirmek için önce kendinizle ve etrafınızdaki dünyayla başlamalısınız. Herkes için daha adil ve sürdürülebilir bir gelecek nesil için çalışan bir ülke yapalım. Vakfımız önümüzdeki beş yılda on milyon ağaçlandırma projesi yürütüyor. Şu ana kadar kırk üç binden fazla ağaç diktik. kırk üç bin ağaç dikildi. Lütfen bu önemli misyonumuzu destekleyin. Tanrı Nijerya'yı korusun, Tanrı tüm dünyayı korusun. Benim adım Charlie Goma, Doğu Afrika topluluğu için Nijerya'da eğitim ve hapishane. Gözlerini kapatıp tamamladığımda lütfen hayal et, inan ve başarılı olmayı hedefle.
Hayal et, inan, başar. Hayal et, inan, başar. Hayal et, inan, başar. Teşekkürler.